Yani bugün to e, o birisi meta videosu İmiyetle, geçir, geçir. olsun ya da 2. olsun. Ne neden böyle donuyor? E basıp oyun ayarları deyip buradan grafiti seti ya basıyor sayılarını seçtim bakın bunun bir şeyler var bu da yüzey aldım bu yükseğ... hem şey yüzey olarak bakın baktım çünkü aslında tekce ben gördüğüm kadar görüş açısını azaldı yani ben bilirim indi ya Allah bir taksiz oldu ee, bir tane de video çekmiştim o lenmiyip karar nesebi Arab olup Yoksa o değil. Aha. Bakın, şimdi bu videoda hem maşın sürə sürə ve ee, ne dedi? Müştere para para size bu hakta danışacağım. Ben şunu size yani bir Role play-in ən əsas özəlliyi də oyunda bu dəqiqə. Oyunda bu dəqiqə tam-tamına 307 kişi olmasıdır. Yəni bir də buna düşünün. Ban afı gəlsən olar. Ban afı bildiyiniz kimi bir banlar qaldırır. Yəni məsəl oyunda düşünün, normalda 38 nəfər bansızdır gedi 309 elə 300 bu qədər də bir bu qədər də banlı nəfər var. Düşünün ki, banov bu gəlsən əlad olar. Yəni bax. Yəni nə qırğın olar deyərəm. Sonra e, yəni bax. Yəni bu adam olması bir tərəfdən yaxşıdır. Ora yərsən rol çəvirirlər. Bura yərsən müştəri var. Yəni belə olanda nə deyim, taksi mesleği kısa taksi mesleği yoksa bir tane sistem var taksi mesleği koydun oyunda hiç bir iki nöfer var yine yani deyim 30 nöferli oyunlarda taksi olar ee ve oyunda 300 nöferden axı e, maşını olmayanların sayı daha bir şey olur sola dön aa diyam ki 30 nöferli oyunda ya 30 nöferli oyunda axı e, maşın da olabilir e, ne diye ne diye alamazdı diye ne rahat oynayır, heç şey, kim elə bir biraz da sinir. yani bu hal da var yani sadece oyunu yani ona göre deri oyunlar yani bunun esas özelliği olarak biraz donmaması yani donmaması diyen de çok adamın olması ve Şerif lan bunu vereyim. Şimdi Onu başa sağa sağa Gözde bir yerde Dümeli Dümeli bu videoda Central Telefon sisteminden bahsedemem Aha. Event Bakın böyle bir eee bir telefon var. Bu ancak Inception medyanın tasarladığı bir telefon. Ya şey. Bu böyle telefon. <Sessizlik> e evet. final. Onda yellər olaraq deyil də ciddi etiş qordu var və yeni bir sövdə qatır. Tayla, yəni launcher və bir e, bəzi oyunların özünə aid bir launcher olur. Məsələn, hələ yəni, metan var. Launcher relishan, o launcherə mi aya bağlanır. Yəni, və də avtomatik. Əgər ona sevilisən, bu metana bağlı o açır oyunu. Hər dəfə olaraq metanın alt yapısı ilə açılır. Əsasısısa, onların təsadüfə Ə, əslində bir oyunun lansıdır. Nə bilim, WWW demeyim, yəni bir oyunun lansıdır, həmin oyuna. Bən Həm, Inneception Metro-da, ə, bu Inneception-un lansıdır. Bu nə deməkdir? Hələ bilmirəm. Alo, buyurun, taksi. Buyurun taksi. Eee ben de. Uy. Run. Taksi. Hey. Haram yok ta. ücretsiz olur. Evet, teşekkür Neredesin direnler? Neredesin? Kağıt var mı? zaten <laughs> Dediğim gibi, medyanın bir lansı. Inception media ne demektir? Inception media bir, e, yani tabi ki Janty inception'ı, sonra e, vita, vita demeyeyim de, Türk roleplay, chrono roleplay, e, bu dört tane oyundu ve e, bu oyunların hamısını bir lansından oynadı. Bazılarında de oyundur oyundu tabii ki ama burada bir medyanın lançladı ve e, bu lanç bu cünnen yani Dünya'nın tüm e, saat okuzundan aktifti, daha da aktifti. Yani ne dediğim akti gel. Öldürürler ya oradan. Öldürürler He. Ve olacağı tane. Aha. Hala. Aga. Ne onu diyeceğim ki. Güzel. Pat <t> <laughs> patron bir şey değil mi? Patron ha. Ben hep şey rol play eee tabii ben oynamıyorum onu. Başlayıp Neyse. Aha. Ee, hmm, ID 10. Tamam. ID. bugün. Nə isə, Future on Play bu gündən aktiv olub və 2 həftə sonra da Gun Troll Play aktiv olub. Bəli, bu gözəl xəbəri verir, amma əhəmiyyətli. Yəni bunu demək istəyirəm ki, ordakı adamlar bayıtdı verir. var ama biraz çok bu olduğu için bir DD yarattılar. Bir de bunu. Hı. Yani bir de hatta eee karşı şeyler. Haberdar. Ha bunu anlıyorum. Tamam. Geldim. klap yerə məyə tadı mən girmişəm də çox da qəşəyidir haşımır patarə

Başım ağrıyor. Hani onu yenə kirəcəm. Həbə olaylar da çıxıb, nə bilim, alımlar da olur. Alma bir də, iki də hey yazıram, deyirəm, kirəcəm, sərdidirlərnə dəyəm. Hədiyyə tanışım da o yə. Başqa da Açık şimdi. Baksa olabilir. Basta tamam. Oti Anam. şey. Ya ana

Yes. No, no, sir. Sir. Ja, ja, ten ma. Nie, Ja to mam. mıştı Ben burada Bir şey değil. Bir de o daya. Ah, yok. Diyorum. Ama on bir çıkayım. Ha. Yani Bye bay. Bye. bu videonu burada sona yere. Umarım videoyu beğenmiş. Böyle Merhaba şimdi dostlar öze yakışı bakalım Eee bye kalın Bay bay ve taze videolarda kaçın ve bay bay.